Merhaba arkadaşlar. Bugün incirli kek yapacağım. Alıyoruz incirleri. Üst tabakasında çok güzel pişmiş incirler var. Fakat altlara tam olgunlaşmamış incirleri koyuyorlar. Ben de düşündüm. Dedim ki yani bununla çok güzel bir kek yapabilirim. Şimdi malzemelerim yarım kilodan az incir, 2 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 5 yumurta, 1 vanilya, 2 kabartma tozu, 125 gram margarin veya tereyağı arkadaşlar ve cevizim var. Bütün malzemelerim bunlar ve şimdi hızlı çekime alıp ben kekimi hızlı bir şekilde yapacağım. Küp küp doğradığım, küçük küpler halinde doğradığım inciri <clears throat> içine ekledim. Kabuklarını çıkardım arkadaşlar. Ve şimdi <clears throat> dikdörtgen bir borcam tepsisini yağlıyorum. Özellikle elimle yağlıyorum ki her tarafı güzelce bir yağlansın. Arkadaşlar bunu kek kalıbında yapmayı neden tercih etmedim derseniz, ne olursa olsun kek kalıbında kabarabilir. Güzel de görünebilir. Fakat meyve olduğu için içi tam boşalmıyor arkadaşlar. O yüzden de meyveli yaptığınız kekleri eğer ki böyle tepsilerde yaparsanız çok daha lezzetli ve içi tam boşalmış olarak karşınıza çıkar. Evet, şimdi tepsimi güzelce yağladım ve harcımı boşaltıyorum. Fırını 180 dereceye ayarladım arkadaşlar.
Pişmesini kontrol ederek en az 25 dakika kapağını açmadan bırakacağım. Kekler piştiği zaman kokusundan kendini belli ediyor zaten arkadaşlar. Rengi değişiyor ve dışarı kokusunu verdiği zaman bilin ki o kek ya pişmiş ya da pişmek üzeredir. Buna ceviz de ekledim. Biliyorsunuz incire cevizin ne kadar çok yakıştığını. O yüzden de bunun içine de ceviz koydum. Bu bana göre şahane bir kek oldu arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce bir yayalım. İncirli, cevizli, ne diyelim buna? Bomba mı diyelim? Bomba kek. Üzerine başka ne yakışır arkadaşlar bunun? Şimdi artık fırına atma zamanı. 25 dakikada nar gibi kızararak pişen incirli, cevizli kekim. Şimdi soğumasını bekliyorum. Bu da kekin arka yüzü arkadaşlar. Arkasını çevirdim. Tepsiden öyle boşalttım ve dilimledim. Evet arkadaşlar, cevizli, incirli kekim muhteşem dokusuyla ve tadıyla. Şöyle göstereyim. Yani bu kadar güzel, bu kadar lezzetli olamaz. Evet, incirimiz ve kekimiz. Arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın. Lütfen abone olun, yorum yapın ve yakınlarınıza, sevdiklerinize önerin. Mutluluk, sağlık, huzur sizinle birlikte olsun.